Gel Selçukcuğum. Evet, hoş geldiniz siz de.
Hoş geldiniz.
İsminiz?
Filiz.
Filiz Hanım, Selçuk'a bir soru hazırladınız. Hemen duyalım soruyu.
Şimdi sesi çok güzel, çok yetenekli bir insan. 30 yaşında zannedersem. Mersin elemelerinden önce yani hiç şansınızı denemediniz mi?
Hayır.
Neden denemediniz? Bu kadar zaman beklediniz. İnsanlar sizi daha önce de dinleyebilirdi.
Kızmayın canım.
Yok ama insanlar bir 10 yıl 5 yıl önce de dinleyebilirdi. Selçuk şu an tanınmış bir insan olurdu. Bu yarışmada olmazdı diye düşünüyorum.
Bilmiyorum, hiç düşünmedim ya.
Neden denemediniz?
Bilmiyorum.
Sesinizin güzelliğinin farkında değil miydiniz? <laughs> Değil mi?
Hesap soruyor senden Selçuk. Neredeydin bugüne kadar, niye çıkmadın, niye göstermedin kendini diye.
Kısmet bugüneymiş. Güzel insanlarla beraber olmak.
İnşallah bundan sonra çok güzel olur. Bol şans diliyorum hepinize.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Artık Selçuk'u o zaman günde bir kere yerine 3 kere dinleyip arayı kapatacaksınız.
Ve Sezen'e soru soruyoruz.
Geçen yılları.
Kim geliyor Sezen için? Unutmayın, oylamalar devam ediyor. Az sonra size aday numaralarını bir kez daha hatırlatacağız. Sonra da iyi akşamlar. İsminiz?
Korkma Sezen.
Başak.
Başak Hanım.
Korkma.
Ben Sezen'e Sezen Aksu'ya bu kadar hayran olmasının sebebini soracaktım. Ben de çok hayranım ama. <laughs>
Sezen Aksu'ya nasıl hayran olunmaz ki? Ben de onu sormak <laughs> istiyorum sana.
Yani kesinlikle.
Bütün güzel parçaların, bütün unutulmaz parçaların sahibi o. Sahiplerinden biri o. Benim babam da bir Sezen Aksu hayranı. Ondaki hayranlık bana da geçmiş dolayısıyla. <laughs> İsmim de o yüzden Sezen olmuş. Sezen Aksu hayranlığı anlatılmaz, yaşanır diyorum ben.
Kesinlikle katılıyorum aslında.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Birazcık fikir vermiştir size bu soru ve cevaplar. Dilerseniz size aday numaralarını bir kez daha hatırlatalım, değil mi Nehir'cim? Ondan sonra da yavaş yavaş sonuçları almaya başlayalım.
Kesinlikle ki onlar da hızlı bir şekilde desteklemeye devam etsinler çünkü çok az zaman kaldı. Eğer Aylin'in popstar olmasını istiyorsanız cep telefonlarınıza 102 yazıp mesajlarınızı 2955'e gönderiyorsunuz. Burçin için 103 yazıyorsunuz. Doğanay için 105 yazıyorsunuz telefonlara ve mesajları 2955'e gönderiyorsunuz.
Sıradaki aday Selçuk. Aday numarası 109. Cep telefonlarınıza 109 yazıyorsunuz. 2955'e gönderiyorsunuz. Hemen arkasından Sezen geliyor. Sezen için 110 yazıyorsunuz. Cep telefonlarınıza 2955'e gönderiyorsunuz. Ve son olarak 111 aday numarasıyla yarışan Tamer var. Tamer için de cep telefonlarınıza 111 yazıyorsunuz. 2955'e gönderiyorsunuz. Şu anda artık oylamanın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen son oylarınızı gönderin. Reklamlardan sonra sonuçları açıklayacağız. Görüşmek üzere. Yeniden her salı akşamı olduğu gibi sıcak odadayız. Sıcak odada sonuçları bekliyoruz hep beraber. Biliyorsunuz geçen hafta Sezen birinci olmuştu. İlk defa birinci olmuştu. Her hafta Selçuk birinci oluyordu. Sonra Sezen birinci oldu. Birincilik nasıl geçti? Birinci olarak bir haftayı nasıl geçirdin?
Birincilik çok güzeldi. <laughs> Çok mutlu gezdim bir hafta boyunca. Tekrar teşekkür ediyorum bana bu mutluluğu yaşatan herkese. Güzeldi, birinci olmak çok güzel böyle bir yarışmada.
Peki yine bu haftada birinci olur musun sence?
Açıkçası bu bir oyun. Yani çünkü geçen haftalarda odada kalırken bir anda birinci oldum. Birinci olduktan sonra da ne olacağını kimse bilemez. Yani sürpriz.
Sürpriz diyoruz. Peki hadi bakalım. Selçuk. Selçuk dalmış uzaklara bir yerlere bakıyor. Ne düşünüyorsun Selçuk?
İşte abi yarınki programı düşünüyordum ben. Bir doktor gitmek istiyorum aslında. İşte onu düşünüyordum. <laughs> Nasıl olur acaba? Neler çıkacak, neler çıkmayacak? Onu düşünüyordum.
İnşallah yarın her şey daha güzel olacak.
Osmantancığım, İbrahim Bey bir şey söylemek istiyor.
Efendim? Buyurun İbrahim Bey.
Ayrıca Selçuk'a bugün kızdım. Alo. Selçuk'a bugün kızdım. Niye diye sorarsa bilmiyorum, saat ona kaçta uyandı bilmiyorum. Ben ona dün dedim ki seni doktora götüreceğim. Çünkü benim bir doktorum var. Beşiktaş'ta, Beşiktaş o antrenman şeyini sahasının orada.
Dilaver Özturan mı?
Met, evet Met değil mi?
Dilaver Bey mi?
Dilaver mi adı?
Benim de
Dilaver
Ben Mehmet
doktorum.
ya.
diye biliyorum.
Dilaver.
Ha, Mehmet Ömür de olabilir ama.
Mehmet yani soyadını tam hatırlamıyorum.
Olabilir, Dilaver var. Bak.
Açtım telefonu, cevap vermedi. Çünkü en büyük hastalığımdır. Hastalığa karşı büyük bir saygım ve şeyim vardır. Çünkü Allah benim de başıma getirebilir. Bugün kayboldun. Son anda açtım telefonu akşama doğru. Allah cezanı verecek Selçuk. Onun için alıp götüremedim doktora. Çünkü Selçuk gerçekten biraz rahatsız. Onun için sesindeki renk farkından siz fark ediyorsunuz ama olsun, o doktorun ona bir inne vurması yeterli.
Çocuklar rahatsız. Selçuk'la da hepsi rahatsız.
İnnelettiremedim bugün, innelettiremedim.
İğneden korkar mısın Selçuk?
Yo, iyi olan her şeyden yani iyi olacaksa <laughs> neden korkusun değil mi?
Doğru, haklısın.
Tabii soruyor yani.
Evet, burada da bir üçlü var. Onlardan da kısaca Tamer'cim, dün birazcık talihsizlik yaşadın sen, değil mi? Alelacele sahneye çıktın. Kendin bile inanamadın sahnede olduğuna o sırada.
Yani dün bir anda oldu zaten. Bir yandan kemeri bağladım, bir yandan işte <laughs> pantolonumu çekiyorum falan. Komikti. Biraz da gerginlik tabii. Çıktık sahnede şarkının sözlerini unuttuk. İşte tam adapte olamadım falan. Ama insanlar anlamıştır yani ben insanlara güveniyorum. Yani dünkü performansım kötüydü işin açığı diğer arkadaşlarımızdan. Daha güzel performans sergileyen arkadaşlarımız var. Açık konuşmak gerekirse. Gene de hayırlısı olsun. Eğer takdir ederlerse devam ederim. Yoksa da <laughs> artık bahtımıza yani.
Peki. Bu arada bir haber aldık zannediyorum, sonuçlar gelmiş. Nehir'cim, sonuçlar orada mı acaba?
Evet Osman Tancım, sonuçlar geldi. Sonuçlar Beyoğlu 24. Noter Başkatibi Safiye Çobanoğlu'nun elinde. Safiye Hanım'ı davet ediyorum. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben de sadece şöyle bir dokunuyorum sonuçlara ve Safiye Hanım'la birlikte sonuçları da içeriye, rejiye gönderiyorum. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Ben de şöyle vereyim. Başak'cığım.
Sonuçlar hazırlanırken bir de jüri üyelerine dönelim Nehir'cim. Onların bu akşamla ilgili tahminleri nedir acaba?
En sevmedikleri bölüm biliyorsun Osmantan.
Ama sıralı yapalım lütfen. Ya buradan başla ya Seyfettin abimden başla.
Adam her lafa giriyor.
Abi ulu orta orta yerden giriyorlar.
Tamam. Söz verin İbrahim Bey.
Nereden isterse girerler. Sana mı soracaklar?
Olmaz. Bunun başı sonu vardır.
Allah Allah.
Buradan başlarsa son burası olur. Buradan başlarsa son sen olursun.
Adam buradan da başlasa sen konuşacaksın, oradan da başlasa.
Olmaz. Ortadan girmesin abicim.
Sen susamazsın.
Tamam.
Ben konuşacağım.
Senin çenene vurmuş artık.
Allah yedi beni.
Yaşlandıkça senin çenene vurdu. Beni ne alakadar eder?
Yüce Allah'ıma yalvarıyorum.
Telefonla aramışsın.
Yüce Allah'ıma.
Selçuk'u aramışsın. Selçuk çıkmamış telefona. Ayo yarışma burası senin özel hayatının naklen yayını değil ki.
Moment beyefendi orada hangi hanımefendi beyefendi hastalansa ben ilgilenirim.
Ben senelerdir hastayım.
Ben sen ilgilenmeyebilirsin abi ya.
Senelerdir hastayım.
Ben ilgilenirim.
Senelerdir hastayım.
Sen orada değilsin.
Nereye götürdün beni?
Onlar şu anda şey durumdalar. Sen şöhretsin.
Hastayım.
Senin paran var, şanın var, şöhretin var.
Bir doktor parası ver dedim de vermedin.
Onların parası olmayabilir.
Ya hastayım.
Allah cezanı verecek.
Senin de verecek. Zaten vermiş de bu suratı yaratmış işte.
Ben bir şey söylüyorum.
Çirkin mahluk.
Nihayetinde huzurlu bir hayata kavuşuyorum ve evleniyorum. Sen?
İnanmıyorum.
Vallahi evleniyorum.
Vay.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Hayırlı olsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Neredeyiz?
Hayırlı olsun.
Sen evli kalamazsın.
Ha ben yayındayız anladım. Ben ulu orta konuşmam bir şey.
Hayırlı olsun. Zaten
Ben doğruyu söylüyorum.
Sen evli kalamazsın. Beni dinle. Sen alıştın. Ne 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 ne. Evlenme, hayatını yaşa.
Vallahi billahi evleniyorum.